Günaydın. Evet.
Yine düştük yollara, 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 ne ne ne.
Ne yapıyorsunuz ya? İyi misiniz? Şapkamız bir, çantamız şekil. Evet, giydik gene çantamızı.
Yanındaki daha şekil.
Yok canım, daha neler. Evet, gidiyoruz. Ee, otobüs terminaline gidiyoruz. Ee, buradan Vang Vieng'e gideceğiz. Ortalama altı yedi saat sürüyor otobüste.
Trenle de gidilebiliyor. Onu bilgisini de verelim.
Ama tren bileti yok. Yani tren bileti almak isteyen arkadaşlar beş altı gün öncesinden satın alması gerekiyor.
Ee,
Çünkü satışı yok. Yani bugün mesela yirmi birine satışı var.
aynen.
Ayın bugün on altısı. Ayın yirmi birine satışı var. Yani öyle söyleyeyim size. O yüzden almak isteyen arkadaşlarımız beş altı gün öncesinden alsınlar biletlerini.
Burası mı vardı?
Bir dakika, yanlış yerden gidiyoruz. Şuradan bir yerden ara yol var. Oradan gideceğiz. Evet, gidiyoruz işte. Google haritalarda gösterilen yanlış bir yer var. Geri döndük. Yürümeye devam edeceğiz. İşte bugün Vang Vieng'e gideceğiz. Bakalım nasıl gideceğiz. Saat kaçta otobüs var bilmiyoruz. Kaçta oraya vereceğiz onu da bilmiyoruz.
Normalde e, hani on bir, on iki, bazen mesela yarım saat. Öğleden önce yarım saatte bir, öğleden sonra bir saatte bir var gösteriyor. Ama otobüs değil. Küçük minivanlar. Geçenki bindiğimiz purul sallandıran. Bakalım.
İşte gidiyoruz. Bakalım paramız yetecek mi onu da bilmiyoruz. Yani burada konaklamadan ziyade parayı herhalde şeye vereceğiz, yani taşımaya vereceğiz. Büyük problem.
Ya otostop bu arada işlemiyor burada ya.
Yok, durmuyorlar yani, denesek de durmuyorlar, denemesek de zaten durmayacaklar. Çünkü burada çoğunlukla çok fazla Çinli var ve bunlar değişik insanlar ya. Çinliler var, aşırı soğuk insanlar.
Böyle çok,
Yani sıfır yardımseverlik, bak sıfır yardımseverlik.
evet.
Otobüs durağına gidelim ya da yolda başımıza bir şey gelmediği sürece devam. Evet sevgili arkadaşlar, biz şimdi geldik. Bao Luang Bus Station'ın olduğu yerdeyiz. Maalesef on birdeki arabayı kaçırdık çünkü doluymuş. Ee, ikiye alabildik. En erken ikiye vardı. Ee, ortalama
Son beş dakikaya geldik. O yüzden.
ee, yani ortalama işte beş saat falan sürüyormuş bu arabada. Şöyle bir yer. Bus Station.
İnşallah geçenki gibi olmazsa yedide falan oradayız.
Ee, kişi başı iki yüz elli bin verdik. Yani beş yüz lira.
Toplam.
Ee, yani bin lira para verdik yani. Çok pahalı ya.
Çok pahalı ya. Aynı anda söyledim.
<laughs> Aşırı pahalı abi. Yani
Şu an doksan beş bin kaldı. O da yani yemek, iki kişilik yemek kırk binden alırsak seksen bin yapıyor.
doksan beş bin yani
Yani pahalı ya.
beş saat boyunca bilmiyorum. Şimdi akşam gideceğiz, bir de şey yok. Exchange nasıl bulacağız akşam?
Yani akşam bulamayacağız.
Yani yine sabaha kaldık yani. Akşam da bir şey yemeyeceğiz.
Yine sabaha kaldı.
Yani doksan beş bini iyi değerlendirmemiz lazım. Yani ne oluyor yüz liraya da bizim yediğimiz gibi yemek bulabilirsek akşam gittiğimizde, bence direkt akşam gittiğimizde yemek bulalım.
Yemek bulalım. Da şu an Sabah yediğimiz çok az.
Sabah yediğimiz az.
Yani yolluğumuz yok. Sadece suyumuz var. Suda içemiyoruz midemiz bulanır diye.
Gideceğiz ya. Bakayım oraya gidelim de yemek sıkıntımız var yani.
Bir de arabada yer tutma sorunumuz var şu an.
Evet, şimdi bu adam şoför büyük ihtimalle şu arkadaki abi. Ee, eğer oysa ön tarafa geçmeye çalışacağız çünkü. Ön taraf biraz daha rahat. Diğerleriyle hiç uğraşmayalım. Boş ver. Ön tarafa geçeriz abi. Şoförle birlikte rahat geçeriz. Öyle düşünüyorum.
Arkadaki adam şoför mü?
Büyük ihtimalle. Şu çantada bıraksa bir bilgisayar eşyalarını aldık. Ee, yukarı atacaklarmış bagaja çünkü. Şurada bakın göstereyim. Şu yukarı tarafı var ya. Oraya atacaklarmış.
En önde oturmayı planlıyoruz ama bakalım.
Yani oturursa güzel olur.
Aynen.
beş saat yani direkt olay. Çok para ya. Bak düşünüyorsun da yani otobüse verdiğin para gerçekten çok yüksek bir para.
Evet.
Hani Laos'ta çok zor.
Bilmiyorum. Laos'a gerçekten es geçin gelmeyin.
Yani geleceksiniz bile belki bir başkente gidin görün yani o kadar. Ama o...
Başkentte pek bir şey yokmuş aslında. Olay buralardaymış ama buralarda da biz pek bir şey dün gezdik dolaştık. Yani sakinlik var. İyi hoş ama yani çok bir esprisi yok açıkçası ya.
Bakalım gideceğiz, göreceğiz.
Şu anki gideceğimiz yerde de mesela yeşillik var full ama e, her şey çok pahalı. Yani bir dağa çıkmak istesen bile para. Yürüyerek çıkıyorsun kendin ama girişte para veriyorsun gibi şeyler.
Şimdi şeye baktık. Neydi o? Ee, başkentten Hanoi'ye nasıl gidebiliriz diye de yataklı otobüsler varmış. Onlar da değişik bir otobüs. Büyük ihtimalle şunlar.
Daha Vietnam'a başvurmadık.
Aynen. Ama başkentten haber bekliyoruz. Hala haber gelmedi. Gelirse, gelmezse de yapacak bir şey yok. Oradan başvuru yapacağız.
Aynen.
Yani bilmiyorum. Olsa da artık biraz hani kalsak da kalacak yere para vermesek yani.
İnşallah.
Hani bir yerden bir yere gitmeyeceğiz sonuç olarak. Evet, şimdi arabaya bindik. iki üç dakika sonra kalkacak. Şöyle bir arabadayız.
Şu an biraz sakin gözüküyor ama inşallah sakindir.
İnşallah sakindir. Çantalarımız arkada zaten artık. Gideceğiz. beş saatlik yolumuz var. Daha nerede kalacağımız belli değil. Onu da ayarlayacağız inşallah. Vallahi garip bir yerdeyiz. Şu araba, kamyon kalmış orada. Yani buradan geçmeyi düşünüyor abi ama nasıl geçecek bilmiyoruz yani.
Nasıl gidecek? Hayırlısı. İleride de kaza mı olmuş, bir şey olmuş ama.
Yok da buradan nasıl geçecek?
Oo, abi şaka mı?
Abi yok ya.
Vallahi inip aşağı ittiremem.
Eyvah.
Durmuyor mu araba?
O gitmiyor oradan.
E o kamyonu nasıl alacaklar oradan acaba?
Bilmiyorum. Köşeden geçebilseydi.
İyiydi de. Bir daha deneyecek, gaza basıp mı deneyecek acaba?
Of.
Allah.
Evet.
Şimdi abimiz gaza basıp deniyor. Yol... Allah çok fena bir yol ya. Allah'ım neler yaşıyoruz. Vallahi geçti.
Baksana ya, adam kaldırmış burada.
Vallahi geçti, helal olsun abi.
Oğlum burada kazı mazı mı ya?
Geçti.
Ne yapıyorlar?
Yollar şu şekil. Bunlar da bizim dostlar.
Abo.
Adam da oraya işiyor, gördün mü?
Vallahi işimiz iş, yemin ediyorum.
Adam da oraya tuvaletini yaptı. Selam. Mola verdik. Öyle tehlikeli yollardan <laughs> geçtik ki anlatamam, çok kötüydü. Canım kocam da işleri halletmeye çalışıyor.
Ha.
Yöneti. Yönetici kocam ya. Ailemizin yöneticisi ya. Canım kocam ya. Seni seviyorum.
Evet canım. Ben de seni seviyorum canım. Şu iş.
Dört yıldır bir aileyiz. Biliyorsun bu konu hakkında.
Ama öyle demiyorlar ki.
Niye?
Yani insanlar şey diyor ya hani çocuk olmadan tam aile sayılmıyorsunuz diye.
Ya ha ha.
O yüzden bize tam aile sayılmıyoruz yani.
<laughs> Ee, ne alaka? Hiç de öyle bir şey değil. Herkes çocuk yapmak zorunda değil. Herkes çocuk sahibi olmak zorunda değil.
Ben zaten çocuk sahibiyim zaten. <laughs> Bir tane çocuğum var benim, yetiyor bana. <laughs> Büyük zaten o da.
Ya kedoşum. Kedoşumuz var.
Ya yok ne kedi, sen varsın.
Tüylü. <laughs> Şimdi şöyle bir mola yerine geldik. Böyle. Ee, içeride insanlar işte orada sigara içiyorlar. Burada bir şeyler yapıyorlar falan filan. Yiyecekler var. Bu bizim dolmuşumuz. Bayağı doldu. Üstüne falan. Üstüne bizim şeyi koymak istediler de izin vermedik biz. Çantaları içinde kırılacak eşya var dedik. Böyle şimdi mola verdik. Bir buçuk saat gösteriyor. Kaç dakikalık mola bilmiyoruz. Bakacağız. Değil mi kocam?
Evet canım. Paramız da yok zaten, yemek de yiyemiyoruz.
Seviyorum. Seviyorum. <laughs> Evet, paramız yok. Noodle almıştık. Ee, şu an elli bindeyiz. Ee, elli bin ne kadar?
Ne yapıyor?
yüz liramız <laughs> var şu an. Dağın tepesindeyiz. Ee, muhtemelen indiğimizde bir şey alamayacağız. Anca artık sabaha kalacak. Bakalım.
Sen sen şuna bakalım da bir şeyler var mı? Abi çok kötü ya. Yol var, iğrenç bir yol yani. Bir gelemedik şuralara ya.
Yolu iğrençti, evet.
Var mı elli bine? elli bine bir şey var mı lan?
Hindistan cevizi.
Dayı bunlar ne kadar? Oğlum bu elli bine versenize şunu yiyelim lan. Ki bu? Tatlı mı bu?
Bisküvi tatlı. Tatlı bir bisküvi.
Fiyat da yazmıyor ki neyin ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Şu cipsi ne kadar verir lan? elli bine verir mi? Acılıymış bu ya.
elli bine cipsi yani fazla değil mi canım? Aynısı otuz beşti.
Ne yiyek abi o zaman? Yemek yok ki. Ama acılı bu ya. Acılı olmasaydı iyiydi de. Acılı da yenmez. Şu tatlı mı acaba ya? Çok merak ettim. Bu ne? Gong mu bunlar? Ha.
Pirinçli galiba.
Ne pirinci oğlum? Pirinç yiyemeyiz ya.
Hı. Aşko.
Ha. Bunlar ne? Pirinç, pirinç kızartması yapmışlar.
Çocuk da sen veriyor kameraya.
Sen mi verdi he?
Ha. Bunlar yirmi.
Bunlar ne?
Ha?
Aa dur, şurada cips var. Bunu sorayım ne kadar veriyormuş. Soğanlı diyor, bir şeyler diyor. Bir de sadesi var. Şimdi sorayım ya.
Sadesini sor bence ya. Burada da gekolar var. Nasıl yakınlaşıyor acaba ya? Ben bu kamerayı çözemedim henüz. Şöyle yapsam yakınlaşır mı? Yakınlaşmıyor. Nasıl yakınlaşıyor acaba bu? Neyse. Bunlar da var. Buradalar. Da bunlar ne acaba? Kurda benziyor ya. Kurtulmuş kurt falan mı acaba?
Bro.
Ağzı yüzü de var ha. Ya da içine kur.
Any questions?
How much desene?
Why? fifty. fifty.
elliymiş tam. Tam ona elli verirsek bizim para bitiyor.
Uh, I have all money <laughs> fifty. Not not exchange. Everywhere.
E, baht geçiyor mu acaba?
Uh, so you have baht?
Baht?
I have fifty uh, lek. I have baht and baht. Not not exchange or everywhere. No. Yani I have I have yes I have fifty.
Baht.
No, all money.
Lek değil, keep.
Keep keep keep. No, sorry.
Keep. <laughs> Kocaman başı.
Keep fifty. All money.
Şey, hayır, bahtı onu karıştırma. Bahtı sor yani ne kadar oluyor.
La la la.
Verebiliyor muyuz?
Okay. elli binlik var.
Hı hı. Kapatıyorum ben bunu.
Aha, baht.
Kapattım. <laughs> Zor oldu ama anlaştık ve aldık cipsimizi. Baht ödedik.
Pahalıya geldi ama.
Pahalıya geldi ama yapacak bir şey yok. Bir şey atmamız lazım ağzımıza. Daha bir buçuk hatta iki saatte buradaki molayla birlikte iki saatlik bir yolculuğumuz var.
Yemeğin fiyatını bile sormadık.
Yemek pahalıdır aşkım. Bence pahalıdır.
Oğlum nerelerden gidiyoruz, nerelere geldik ya.
Neyse inince inşallah açarız.
Vallahi. Evet, yani sekiz dokuz saatlik bir yerden sonra.
<laughs> İşte beş saat sürmüyor. Yalan söylediler. Öyle bir şey yok. Gelecek arkadaşlara tavsiyemizdir.
Yani sürmüyor yani öyle.
<clears throat> Ve yol çok kötüydü. Yani bazı bir yollar vardı.
Bir yola gitmişiz.
Toprak aşağıya düşmüş falan.
Biz dedik ki kaldık herhalde burada.
Yani aynen ben de öyle dedim.
Bir dağın tepesine çıktık. Yani sisten hiçbir şey gözükmüyor.
Aynen. Yani çok kötüydü. Allah'ım bir daha <laughs> yaşanmasın ama yaşayacağız galiba.
Çok kötüydü ya. İnanılmaz yani. Ee, çok iyi diyemiyorum. Ee, ama neyse geldik. Çok geç oldu. Yani saat on buçuk on bir gibi bir şey şu an.
Aynen. Bir tane hostele girdik. Booking'de işte daha uygundu. Sonra biz iyi niyetimizle gidelim konuşalım belki indirim sağlarlar dedik. Ama maalesef öyle olmadı.
İçi, <laughs> içeri girdik, ondan sonra fiyat arttı. Ama sağ olsun gene hani ya, o, o fiyatlara yine şey yaptı yani sağ olsun.
Yine yardımcı oldu yani. Tatlı birisi, iyi birisi. Ee, Instagram'dan, YouTube'dan reklamımızı yaparız dedik. Ama kabul etmedi. Kendi bilir. Tanıtmayacağız burayı. <laughs>
Aynen. Gerek yok. Yani o yüzden problem yok. Bir şey değil bir şey. Sigara hizmeti gibi bir şey.
Ha. Ee, şey, yatakta bir tane geldiğimizde böcek vardı. Küçüktü.
Yani şu an bir şey yok.
İnşallah devamı olmaz diyelim.
Yani görmüyoruz ama tabii bakacağız.
Aha. Aha.
Ne oldu?
Bu nasıl bir böcek? Garip bir böcek şuradan yürüdü. Belki biz mi getirdik bilmiyorum.
Bizi getirmiş de olabiliriz aşko ya. Çantada her şey olabilir yani şu an.
Bilemiyorum. Buralar neyse şöyle kalsın. Üf.
Yani işte geldik.
Fırlandım.
Dur ya, huylandırma şimdi bizi de.
Neyse.
<clears throat> Evet, üç gün buradayız. Sonrasında zaten ee, bakalım bizim sürprizlerimiz var.
Aynen.
Yani sürpriz derken bizim için sürpriz yani.
Olursa eğer.
Olursa çok güzel olacak bizim için de. Olmazsa da olmaz, yapacak bir şey yok.
Daha
Olursa güzel olacak.
e, çok uzatmayalım diyeceğim.
Olmazsa da ne kapandı?
Bu <laughs> Ya artık problem istemiyorum ya. Yeter ya. Şaşıp kapanıyor mu? Ben anlamadım.
Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar öyle işte. Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Fazla bir şey çekemedik ama olsun. Ee, kendinize iyi bakın. Videoyu beğenirsiniz diyeceğim ama çok da fazla bir şey yapmadık. Yani oradan yürüdük, otobüse bindik, aha başımız belaya girdi falan derken çok da bir şey olmadı. Ama dediğim gibi günlük vlog bunlar.
Ha bir de e, burada Instagram'dan söyledik ama burada da söyleyelim. E, Laos'ta Mastercard, Visa Card yasakmış arkadaşlar. E, kartınızı A T M'ye sokarsanız kartınızı her türlü çekiyor içine. Geri alamıyorsunuz. E, Mehmet markete gitmişti. Markettekiler ona söylemiş. E, bilginiz olsun. Bunu da buradan söyleyelim. Nakit para getirin yanınıza.
Aynen şimdi yani e, bilmiyorum nasıl bir sistemleri var ama değişik. Yani nakit para getirmeye çalışın genellikle veya kredi kartıyla diyeceğim ama olmayacak. Bankamatik kartıyla da olmayacak. Yani hani Laos'ta sıkıntı. Yani Tayland'da bilmiyoruz, sormadık çünkü çekmedik. Bu kadar. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Dişlerim bembeyaz.